GÜZEL GÜNLER GÖRECEĞİZ ÇOCUKLAR. GÜZEL GÜNLER GÖRECEĞİZ Ali Osman Karahan. Bediüzzaman'ın talebelerinden Topal Hafız lakaplı Ali Osman Karahan, vefatına kısa süre kala bir rüya görür. İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda binlerce kız çocuğu toplanmıştır. Çocuklar birbirlerine çok benziyorlardır. Bütün dünya o çocukları görüyordur. O kadar masum, o kadar güzellerdir ki. Bir ara çocuklardan birini birine benzetir Ali Osman Karahan. “Sen Özcan'ın torununa benziyorsun.” der. Çocuk tebessüm eder. O anlarda birisi ortaya çıkar. “Bu çocuklar gelecekteki o güzel günlerin nineleri olacak.” der. Kız çocuğu rahmet ve bereket demektir. Hafız anlar ki bu günlerimiz anne rahmindeki sancılı günlerimizdir. Gün gelecek, doğum gerçekleşecek, zahmetli, sancılı bu günler geçecek, güzel günler ile bereketlenecek, rahmete dönüşecektir. O kız çocukları gelecek nesillere hem rahimlik hem de beşiklik edecektir. Evet, bu yol Bediüzzaman'ın yoludur. Yoldan çıkılmadığı müddetçe o güzel günlere erişilecektir. Ruhlarına El Fatiha.